Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gate nokta io borsasında Crypto Loans e, nedir ve bu Crypto Loans nasıl kullanılır bunu anlatacağım arkadaşlar sizlere. Şimdi Crypto Loans e, kripto kredileri anlamına geliyor arkadaşlar. Yani borsada aslında siz nasıl bankadan kredi çekiyorsunuz, aynı şekilde e, borsalarda da kripto paralarda kredi çekebiliyorsunuz he-, herhangi bir teminat göstererek. Yani hesabınızdaki bir kripto parayı teminat göstererek e, siz burada kredi çekebiliyorsunuz. Şimdi bunları size anlatacağım ve bunun avantajlarından bahsedeceğim. Yani bunu buradaki kredi çekimini siz kendi avantajınıza nasıl çevirebilirsiniz? Nasıl iki katı, e, bir kazanç elde edebilirsiniz? Hem piyasadaki düşüşlerde hem de piyasadaki yükselişlerde bu kazancı nasıl elde edebileceğinizi sizlere anlatacağım. Şimdi öncelikle açıklama kısmındaki linke tıklayarak bir üyeliğiniz yoksa üyelik oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde Gate nokta io borsasının detaylı bir şekilde anlatımını yapmıştım, nasıl kullanılacağı hakkında. Onu da sağ üstteki kartlardan o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim. Öncelikle hesabımıza giriş yaptığımızda arkadaşlar burada trade kısmına geliyoruz. Bakın trade kısmına geldikten sonra, e, burada finance var yanında. Finance'in yan-, e, buraya geldiğimizde loan kısmı var. Crypto loan kısmı var bakın. Buna geliyorum şimdi. Üzerine tıkladım. Şu wallet kısmından funds overview kısmına da geleyim. Buradan şu anda cüzdanıma, e, gireceğim ben. Bakayım hemen. Şu an bin altı yüz dolarım var. Şu an en yüksek, e, burada üç yüz yirmi dört G T var, bin beş yüz dolarlık. E, doksan dokuzda U S D Tether var. Şimdi bunda, e, bu da bir kenarda açık olsun. Şimdi buraya geldim. Crypto Loan'a geldim arkadaşlar. Şimdi burada, e, U S D G nedir bakın? E, U S D G aynı U S D Tether gibi stable bir coin'dir. E, Gate nokta io'nun kendi stable coin'dir U S D G arkadaşlar. Gate U S D yani. Her zaman bir dolara endekslidir bu. Şimdi, e, biz buradan kredi çekeceğiz. E, mesela örnek veriyorum U S D G. Yani Gate U S D çekeceksiniz. Yani bir dolara endeks, yani, e, dolar çekeceksiniz buradan. Dolar, e, kredisi çekeceksiniz. Şimdi buradan, e, I want to borrow diyor bakın. I want to borrow'a bastığımız zaman, e, şöyle Türkçe'ye çevireyim daha iyi anlamanız için. Şimdi burada borç tutarı diyor. Ne kadar borç istediğinizi soruyor. Minimum yüz dolarlık, yani minimum yüz U S D G'lik, e, bir, e, buradan kredi çekebiliyor musunuz? Kredinizin süresi on günmüş. E, burada toplam ödünç alabileceğiniz bir sürü şey varmış burada işte. E, birçok alabileceğiniz şey var. Şimdi teminat gösterirken G T göstermeniz gerekiyormuş. Yani Gate token'ı teminat olarak göstereceksiniz. Şimdi mesela ben yüz dolarlık bir kredi çekmek istediğimde kırk üç nokta elli birlik, e, G T teminatı istiyor benden.
Gördüğünüz gibi burada. E, bu otomatik yenile kısmı da mevcut en iyi oranlarda krediyi otomatik olarak yenileyen veya değiştirebilir diyor. E, şimdi bu şekilde e, bunu yaptık. Buradaki avantajımız e, şu olacak arkadaşlar. Şimdi e, örnek veriyorum. Gate token'ın yükseleceğini düşünüyorsunuz. on günlük bir kredi çektiniz ve hani on gün içerisinde G T token'ın yükseleceğini düşünüyorsunuz. E, zaten elinizde G T token var. Örnek veriyorum işte benim gibi üç yüz yirmi dört tane G T'niz var elinizde bin beş yüz dolarlık. Siz hala da G T almak istiyorsunuz. Başka paranız yok. E, siz bu G T'leri kırk üç G T'yi teminat göstererek yüz dolarlık daha G T alabilirsiniz. Yani yüz U S D C buradan borç aldınız. Bu yüz U S D C ile gittiniz tekrar G T aldınız bir yüz dolarlık daha. kırk üç, e, G T'niz G T olarak teminatta duruyor zaten. Yani siz borcunuzu ödediğinizde bu kırk üç, e, kırk üç adet G T tekrar hesabınızda gözükecek. O yüzden siz hem zaten kırk üç G T'yi teminat gösterdiniz hem de buradan almış olduğunuz yüz dolara da G T aldınız. E, G T'yi de on gün içerisinde yükseleceğini düşünüyorsunuz ve on gün içerisinde yükseldiği zaman siz bütün G T'lerinizi satarsınız. E, buradaki borcunuzu da ödersiniz. Atıyorum yüz dolar çektiniz. Bu yüz doları G T'nin yükselmesiyle beraber yüz yirmi dolar yaptınız. Yani yirmi dolarlık bir karınız var. Daha sonrasında yüz doları buraya tekrar geri ödediniz ve siz burada borç alarak aslında yirmi dolar, e, kara geçmiş oldunuz ekstra olarak. Yani bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben G T üzerinden örnek veriyorum. Siz atıyorum Litecoin'in, Bitcoin'in, Ethereum'un yükseleceğini düşünüyorsunuz. E, Ethereum'unuz zaten elinizde var. E, yine buraya gelirsiniz. Ethereum kredisi çekersiniz. E, teminat olarak yine Ethereum gösterirsiniz. E, bu şekilde de, e, bunu yapabilirsiniz. Yani Ethereum'da değil de mesela U S D Tether, e, kredi çekersiniz. E, çekmiş olduğunuz U S D Tether kredisiyle Ethereum alırsınız. Ethereum yükseldikten sonra satarsınız, borcunuzu geri ödersiniz ve kârda olursunuz. Yani bu size kalmış. Mesela bin dolarlık kredi çektiğiniz zaman da dört yüz otuz beş G T istiyor. Yani yaklaşık, e, iki bin, e, e, dolarlık G T istiyor sizden teminat olarak bin dolar çektiğinizde. Hemen hemen iki bin dolara tekabül ediyor işte dört yüz otuz beş G T. E, bu şekilde kredilerinizi çekebilirsiniz arkadaşlar. E, teminat spot hesaptan düşülecek ve geri ödeme sırasında iade edilecektir diyor. Dediğim gibi yani siz buradan krediyi onayladığınız anda hesabınızdaki teminat tutarı, e, spot hesabınızdan gidiyor ve tekrardan buraya geldiğinizde, e, borcunuzu ödediğiniz zaman, e, buradan tekrardan teminatınızı geri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde, e, bunu yaparak kazanabilirsiniz. Yani mesela örnek göstereyim. Şurada, e, elinizde G T var. Şu an G T dört elli yedi. E, siz G T zaten elinizde yüz G T'niz var mesela. Tamam mı? Siz, e, yüz dolar kredi çektiniz. E, yüz dolara gittiniz. Yine G T aldınız arkadaşlar.
Yaklaşık işte yirmi tane falan daha G T alabiliyorsunuz. yüzdü G T'niz, yüz yirmi G T oldu. Sonrasında G T dört elli yediden diyelim ki beş otuzlara, beş kırklara çıktı on gün içerisinde. Krediyi on günlük çekiyorsunuz ya. Ee, daha sonrasında G T'lerinizi bozarsınız. Ee, güzel bir kar elde edersiniz. Sonrasında gidersiniz borcunuzu da ödersiniz. Ee, çok, e, düşük, e, burada ücretleri var bu arada. Faiz ücretleri gerçekten çok düşük. E, bunları zaten görüntüleyebiliyorsunuz. Az sonra göstereceğim. Bu şekilde, e, kazanç elde edebilirsiniz. Şimdi birinci kazanç yöntemi bu. Yani piyasadaki yükselişleri takip etmek. Stable coinlerden kredi çekerek normal diğer kripto paralara, e, bunu yatırarak kazancınızı katlamak. Diğer bir kısım piyasadaki düşüşlerde, e, şey yapmak. Şimdi piyasayı düşecek olarak görüyorsunuz mesela. Hani, e, bir ayı piyasasına girdik diyelim ki on gün içerisinde yüzde otuzluk, yüzde kırklık, yüzde onluk, yüzde yirmilik düşüşler bekliyorsunuz. Bu sefer de gelirsiniz mesela Bitcoin'de düşüş bekliyorsunuz yüzde onluk, yüzde yirmilik neyse. E, Bitcoin kredisi çekersiniz. Bitcoin'e tıkladım. Burada, e, kredi alabileceğim kısımlar var. Bakın kaçtan, e, burada mesela, e, günlük sıfır nokta sıfır bir yüzdelik diliminde, e, burada, e, veren krediler var. Bakın buradan kredi oranlarını görebilirsiniz. Hangisinden borç almak istiyorsanız miktarları da bellidir zaten burada. Mesela bundan borç almak istiyorsun. Tıklarsın. E, buradan teminat olarak Bitcoin alırken teminat olarak E O S, Ethereum ve U S D Tether stablecoin'ler gösterebiliyorsun. Burada mesela B T C alacaksın. Stablecoin gösterirsin, tamam mı? U S D Tether gösterirsin teminat olarak. Örnek veriyorum sıfır nokta sıfır bir Bitcoin alacaksın. yedi yüz iki dolar teminat gösterirsin. U S D Tether olarak, stable olarak gösterirsin. Ee, buradan sen sıfır nokta sıfır bir Bitcoin alırsın. Şimdi Bitcoin'i sıfır nokta sıfır bir olarak aldığından dolayı Bitcoin'in fiyatı düştüğünde sen yine sıfır nokta sıfır bir, e, Bitcoin ödeyeceksin, e, zaten oraya. Yani o yüzden yani buradaki Bitcoin'i alırsınız. Bitcoin'i aldıktan sonra bozdurursunuz. Bitcoin'in, e, aldıktan sonra bozdurduktan sonra tekrardan U S D T alırsınız elinize. Stablecoin alırsınız yine. Daha sonrasında Bitcoin düştüğü zaman Stablecoin'e tekrar Bitcoin alıp borcunuzu ödersiniz. Yani burada aslında, e, Bitcoin aldıktan sonra Bitcoin'inizi almış olduğunuz krediyi bozarak U S D Tether alıyorsunuz. Daha sonrasında da bunu bozarak, e, tekrardan Bitcoin'i düşük fiyattan ödemiş oluyorsunuz ve bu şekilde de bir ikinci, e, kazanç yöntemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi hem piyasadaki yükselişlerden hem de piyasadaki düşüşlerden bu şekilde kazançlar elde edebilirsiniz. Tekrar, e, söyleyeyim. Piyasadaki hem düşüş hem de yükselişlerden. Yükselişlerden nasılydı? U S D Tether ya da U S D G alacaksınız. Yani stable coin alacaksınız, e, buradan borç olarak. Stable coinlerle de gideceksiniz. Hangi kripto paraya güveniyorsanız yükseleceğini düşündüğünüz onu alacaksınız. Yükseldiği zaman bozdurup tekrar siz borcunuzu ödeyeceksiniz. Böyle, e, neredeyse iki katı bir kazanç yapmış oluyorsunuz. Düşüşlerde de dediğim gibi örnek veriyorum Bitcoin kredisi çekersiniz. Daha sonra Bitcoin kredisini çektikten sonra, e, teminat olarak U S D Tether gösterirsiniz, stable coin. Bitcoin'i de bozarsınız, stable coin olarak bekletirsiniz.
Bitcoin düşer, düşer düşmez stable coin'inizle yani U S D Tether'ınızla tekrar Bitcoin alırsınız ve buradaki Bitcoin borcunuzu ödersiniz ve, e, almış olduğunuz Bitcoin'i daha ucuz bir şekilde ödersiniz ve gerisi sizin elinizde kar olarak kalır arkadaşlar. Bu şekilde anlatmış olayım. İki tane kazanç yöntemi var. Bunları kullanabilirsiniz. E, bu şekilde, e, buradan zaten kripto loan'a geldiğinizde finance kısmından hangi kripto paraların, e, burada kredisini alabildiğiniz, e, gözüküyor arkadaşlar. Bakın birçok kripto parada kredi çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi anlattığım taktikleri kullanarak gerçekten, e, iki katı güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. E, yani aslında mantıklı ve güzel kazançlar ve faiz oranlarına baktığımızda hani öyle çok, e, yüksek bir şey de yok. E, baktığımızda, e, sıfır nokta sıfır birlik günlük, e, faizler var arkadaşlar ve on günlük yani, e, çok, e, yüksek miktarlarda, e, şeyler yok. Dediğim gibi bu şekilde, e, çekebilirsiniz. U S D Tether çekerken de bakın şuradan bakabilirsiniz. Mesela stable coin borç alacaksınız diyelim. Buradan mesela sıfır nokta sıfır on beş günlük, e, yüzdelik faiz oranı varmış. Buradan yine on günlük alabiliyorsunuz. Teminat olarak Bitcoin, E O S, Ethereum ve G T seçimi yapabiliyorsunuz. Minimum yüz dolarlık kredi çekebiliyormuşsunuz. Bunların ayrıntılarına zaten girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Yine, e, ödemek için de buraya gelirsiniz. Borcunuzu ödedikten sonra, e, olay bitiyor. Eğer borcunuzu ödeyemezseniz o teminat olarak göstermiş olduğunuz kısımdan, e, para çekiliyor. Zaten bu yüzden teminat gösteriyorsunuz. Yani ekstra aslında borçlu kalma durumunuz olmuyor. Normalde kredi çekersiniz, ödeyemezseniz, e, çok kötü şeyler olur. Ama burada teminat gösterdiğinizden dolayı, e, göstermiş olduğunuz teminatınız zaten elinizden alınmış oluyor. Borcunuzu ödediğinizde teminatınız geri, e, spot cüzdanınızda gözüküyor. E, bu şekilde kripto kredilerini anlatmış oldum arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa, e, açıklama, e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan yardımcı olurum sizlere. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.